Günlerden bir gün adaletiyle meşhur İran hükümdarlarından Nuşirevan tahta geçtiği ilk yıllarda halka karşı o kadar zalim ve gaddarca davranmış, o kadar zevkü sefasına düşkünmüş ki, millet artık canından bıkar hale gelmiş, en ufak ses çıkaran olsa kellesi gidermiş. İşte bu zalim hükümdar Nuşirevan bir gün maiyetiyle beraber ava çıkmıştı. Yanında gayet zeki bir de veziri vardı. Avlanırken bir ara diğerlerinden ayrılan hükümdar, yanında veziri olduğu halde bir suyun başına varıp atından indi ve bir müddet istirahata çekildi. Yeşillikler üzerinde otururlarken iki baykuş gelip yakınlarına kondu ve ötmeye başladılar. Baykuşların o nameleri Nuşirevan'ın hoşuna gitmiş olacak ki, vezirine, "İnsan şu kuşların dilinden anlasa da ne dediklerini bilse, kim bilir bu kuşlar şimdi neler söylüyorlardır" dedi. Vezirin derdini anlatması için büyük fırsat doğmuştu. "Sultanım, ben bu kuşların ne dediklerini biliyorum. Eğer müsaade eder ve beni bağışlarsanız bu kuşların ne söylediklerini size bildireyim" dedi. Nuşirevan hayretle, "Gazabımdan emin olabilirsin, anlat" dedi. Vezir, "Sultanım affınıza sığınarak arz ediyorum. Bu kuşların birisi diğerinin kızını oğluna istiyor. Öbürü de, tabiiyeti icabı kızımı sana veririm, yalnız başlık parası olarak bir harabe isterim diyor. Oğlanın babası ise bu halinden memnun vaziyette. Deliye bak, Nuşirevan hükümdar olduğu müddetçe ben sana bir değil 10 harabe veririm. Yeter ki sen kızı oğluma ver diyor. İşte padişahım kuşların konuştukları bundan ibarettir" dedi. Nuşirevan vezirinden memnun olmuştu. Ne demek istediğini anladı ve doğruca avdan sarayına dönerek o andan itibaren hal ve vaziyetini tamamen değiştirdi. Öyle adil, öyle halkını gözetir oldu ki, öleceği zaman Nuşirevan'ın memleketinde bir tane harabe kalmamış, her yer mamur ve müreffeh olmuştu. Günlerden bir gün manifaturacılık yapan bir genç vardı. İşlerinin çokluğunu bahane ederek namazlarını hep son vaktine bırakırdı. Dükkanın yakınındaki camide vaktin çıkmasına az zaman kala namazlarını yetiştirirdi. Bir gece kan ter içinde kalmıştı. Rüyasında ölmüş, hesap için mizan başına getirmişlerdi. İbadetlerimi yaptım, haram işlemedim, hesabım kolay geçer diye ümit ediyordu. Melekler önce iman ve doğru itikat aradılar, hemen önlerine geldi. Sonra namaza sıra geldi. Fakat aradılar, bir türlü bulamadılar. Ben hiçbir namazımı kazaya bırakmadım, mutlaka bulmanız lazım diye feryat ediyordu. Nihayet melekler, kusura bakma sana ait bir tek namaz bulamadık. Şimdi seni cehenneme atacağız diyerek yüksek bir dağa çıkardılar.
Genç çırpınarak, "Hayır, bunda bir yanlışlık var, ben hiç namazlarımı bırakmadım," dediyse de dinlemediler, dağın tepesinden aşağıda olan cehenneme fırlattılar. O şiddetli korkuyla dizlerinin bağı çözüldü. Birden karşılarına nur yüzlü bir zat çıktı. Düşerken havada yakalayıp, "Ben senin kıldığın namazlarım," dedi. Genç heyecanla, "Ben çok perişandım. Az sonra cehenneme düşecektim. Niye bu kadar geç kaldın?" diye sordu. O da, "Sen de beni hep son vakte bırakırdın," dedi. Genç o günden sonra vakti girer girmez namazlarını kılmaya başladı. Salihlerden bir kimse çok fakir olup dünyalık hiçbir şeye malik olmadığı için ailesi, "Bu hale nasıl sabredelim, Cenabı Hak'tan bir miktar dünyalık istesek olmaz mı?" diye gece gündüz efendisiyle münakaşa edermiş. Nihayet o salih zat da dua eder ve duası kabul buyurulur. Bir de ailesi bakar ki evin köşesinde altından bir kerpiç bulur ve hemen efendisine getirir, ihtiyaçlarımızı karşıla diye verir. Efendisi o gece rüyasında görür ki cennette altından bir köşk içinde bulunuyor. Lakin köşkün bir kerpici eksik olduğu için güzelliğinde bir eksiklik vardır. O kerpicin ne olduğunu sorunca dünyada sana verilmişti derler. Uyanınca hemen bunu ailesine anlatır. Kadın da dünyayı istediğine pişman olur. Efendisi tekrar, "Ya Rabbi bana dünya gerekmez. O kerpici geri yerine gönder" diye dua eder. Bakarlar ki evin köşesinden kerpiç kaybolmuştur. Bir gün Kettani namaz kılarken bir hırsız gelip omuzundaki elbisesini aldı ve satmak için pazara götürdü. Ama eli derhal kurudu. Ona, "Senin yapacağın iş bunu geri verip sahibinin duasını almandır. Senin için dua ederse Allahü Teala senin elini iyileştirir" dediler. Bunun üzerine hırsız geri geldiğinde Kettani hala namazda idi. Aldığı elbiseyi Kettani'nin omuzuna koydu ve namazını bitirinceye kadar oradan ayrılmadı. Namazını bitirince ayaklarına kapanarak yalvardı ve halini anlattı. O zaman Kettani, "Allah'a yemin ederim ki elbisemin ne götürülmesinden ne de getirilmesinden haberim var," dedi ve "Allah'ım, o onu götürmüş ve getirmiş, sen de ondan aldığını geri ver," diye dua edince hırsızın eli iyileşti. Bir gün bir bilge, öğrencileriyle birlikte otururken bir adam yanına gelip ona hakaretler etmeye başladı. Bilge adam, hakaret eden kişiye dönerek nazikçe gülümsedi ve sessizce onu dinledi. Adam hakaret etmeyi bıraktığında bilge adama dönüp sordu.
Birine hediye verirseniz ve o kişi hediyeyi kabul etmezse, hediye kime aittir? Adam şaşkın bir şekilde cevap verdi. Tabii ki hediye hala bana aittir. Çünkü o kabul etmedi. Bilge adam gülümsedi ve şöyle dedi. Hakaretlerini kabul etmediğim için onlar sana aittir. Bir terzi Allah dostlarından birine sorar. Peygamberimizin Allahü Teala günahkar kulunun tövbesini canı gargaraya gelmeden kabul eder. Hadisi şerifi hakkında ne buyurursunuz? Cevap vermeden o kimseye sorar mübarek zat. Mesleğin nedir? Terziyim, elbise dikerim. Terzilikte en kolay şey nedir? Makası tutup kumaş kesmektir. Kaç senedir bu işi yaparsın? 30 senedir. Canın gargaraya geldiği zaman kumaş kesebilir misin? Hayır, kesemem, deyince ihtiyar, bir müddet zahmet çekip, öğrendiğin ve 30 sene kolaylıkla yaptığın bir işi, o zaman yapamazsan, ömründe hiç yapmadığın tövbeyi, o zaman nasıl yapabilirsin? Bugün gücün yerindeyken tövbe et, o zaman belki yapamazsın, buyurdu. Yaşlı bir marangoz emeklilik zamanı gelince, patronuna gidip, artık dinlenmek istiyorum, son bir ev yapmama izin ver, dedi. Patron kabul etti. Marangoz, bu son işi aceleyle ve özensizce yaptı, kalitesiz malzeme kullandı. Evi bitirdiğinde, patron gelip anahtarları ona verdi ve "Bu ev senin emeklilik hediyen," dedi. Marangoz şaşırmış ve pişman olmuştu. Kendi yaşayacağı evi yaparken neden daha dikkatli olmadığını düşündü ve kahroldu. Hayatta yaptığımız her işin hayatımıza nasıl geri döneceğini unutmayın. Allah hepimize her işin en iyisini yapmayı nasip etsin, amin. Günlerden bir gün Efendimiz Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzüm yiyordu. Yanına oturan bir ashabının dikkatini bir şey çekti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, üzüm salkımının sürekli alt tarafında bulunan taneleri yiyordu. Ashab merak edip sorar.
Ya Resulallah, neden sürekli üzüm salkımının altındaki taneleri yiyorsunuz?
Deyince Efendimiz şöyle cevap verir.
Üzüm salkımının altında küçük ve tatsız taneler var. Üst tarafında ise daha iri ve tatlı taneler var. Alttan başlıyorum çünkü ben üst tanelere ulaşana kadar belki bir dostum gelir de ona ikram ederim.
Diye cevap veriyor. Bir gün küçük bir köyde, yaşlı bir adam her sabah erkenden kalkar ve nehir kenarına giderdi. Gençler ona neden her gün nehre gittiğini sordu. Yaşlı adam, "Her sabah bu nehirde taşları temizlerim," dedi.
Gençlerden biri, "Ama neden? Nehir sürekli akar ve taşlar yine kirlenir," diye sordu. Yaşlı adam gülümsedi ve "Doğru, nehir akmaya devam eder ve taşlar kirlenir. Ama ben her sabah taşları temizlerken kendimi de temizliyorum. Bu süreç bana sabır ve huzur veriyor. Hayatta bazen küçük işler büyük anlamlar taşır," diye cevapladı. Gençler bu sözlerden etkilenerek yaşlı adamın hikmetini anladı. O günden sonra her sabah bir genç de nehir kenarına gidip taşları temizlemeye başladı. Kimisi için huzuru bulmak bu kadar kolay. Allah hepimize mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamayı nasip etsin, amin. Bir adam Allah korkusunun fazlalığı, kendisinin devamlı Allah tarafından gözetilme şuuru ve tefekkür halinde olmak gibi sebeplerden dünyada sanki hapiste gibiydi. O günlerini bir gün oruçlu bir gün oruçsuz geçirirdi. Kendisini bir şey verilince yer, verilmezse talep etmezdi. Oruçlu olduğu bazı günlerde, "Oruçlu musunuz yoksa değil misiniz?" diye sorulunca, "Ne oruçluyum ne de değilim" derdi. Oruca niyetli olduğu için oruçlu değilim diyemezdi. Ama kendini hakiki oruç tutanlardan, oruç ibadetinin hakkını verenlerden saymadığı için oruçluyum da diyemezdi. Soranlar böyle söylemesindeki inceliği anlamayıp, "Oruçlu olup olmadığınızı bilmiyor musunuz?" diyenlere cevap vermez, sadece tebessüm ederdi.
Bir gün Hz. Ebu Bekir, Peygamber Efendimiz ile birlikte otururken, Müslümanlardan biri gelip, "Ya Resulallah, açım ve yiyecek hiçbir şeyim yok," dedi. Peygamber Efendimiz oradaki sahabelere dönerek, "Kim bu kardeşimize yardım edecek?" diye sordu. Hz. Ebu Bekir hemen ayağa kalkıp, "Ben yardım ederim ya Resulallah," dedi. Ebu Bekir adamı evine götürdü ve elinde olan tüm yiyecekleri onunla paylaştı. Adamın karnını doyurduktan sonra Ebu Bekir ona yeni giysiler verdi ve evine geri döndü. Ertesi gün Peygamber Efendimiz Ebu Bekir'in bu cömertliğinden bahsederek, "Ebu Bekir, cömertliğin ve fedakarlığın en güzel örneğidir. Allah cömertleri sever," dedi. Hz. Ebu Bekir her zaman malını ve varlığını Allah yolunda harcamaktan çekinmezdi. Onun cömertliği ve fedakarlığı diğer sahabelere de örnek olurdu. Allah hepimize Hz. Ebu Bekir'in cömertliğinden nasip etsin, amin.
İmam Ebu Yusuf, gençliğinde parası olmadığı için hamama giremez ve bunun için hamamcıya dini bir mesele öğretebileceğini söyler ama reddedilir. Üzgün bir şekilde hocası İmam-ı Azam'a ilmi bırakmak istediğini anlatır. Hocası da onu sabretmesi için teselli eder. Yıllar sonra Ebu Yusuf yüksek ilmi makamına ulaşır. Bir gün kızına dünyanın en kıymetli çeyizini vermek için yemin eden bir adam gelir.
Bu kişi, zamanında onu hamama almayan hamamcıdır. Ebu Yusuf ona şu kadar altın verirsen cevabı alabilirsin der. Hamamcı kabul eder ve altınları verir. Ebu Yusuf'un cevabı şudur: kızına bir adet Kur'an-ı Kerim ver, yeminin yerine gelir. Hamamcı memnun ayrılmak üzereyken Ebu Yusuf şöyle der: falan zaman hamama almadığın talebe benim. O zaman sana öğreteceğim dini mesele buydu. Bir hamam ücretine öğrenecektin. Şimdi bu kadar altına öğrendin. Günlerden bir gün büyüklerden bir zat, ahaliden para toplamak istedi. Düşmana karşı tedbir almak, bazı mevkileri tamir ve tahkim için. Hak bu parayı vermedi. O büyük zat bundan mahzun oldu ve ağladı. Geceleyin, yatsı namazından sonra birdenbire bir adam peydahlandı ve o büyük zatın önüne bir kese içinde 2000 akçe bıraktı ve dedi: bu parayı dilediğiniz işe sarf ediniz. Bu meçhul insan Ebu Amr. O büyük zat parayı kabul ve ona iyi dualar etti. Sabahleyin o büyük zat, dostlarından ve yakınlarından ibaret bir kalabalık topladı. Keseyi meydana çıkardı ve sevinç içinde, biz, dedi, Ebu Amr hakkında çok ümide düştük. Dün gece bana, Müslümanların kendilerini düşmana karşı müdafaa etmeleri için 2000 akçe getirdi. Allah iyiliğin karşılığını versin. Birdenbire Ebu Amr'ın kalabalık içinde doğrulduğu görüldü. Ebu Amr haykırdı. Dün gece size verdiğim para anneme aitti. Annem paranın bu işe sarf olunmasına razı değildir. Lütfen bana iade ediniz ki ben de kendisine vereyim. Büyük zat hemen elini keseye atıp Ebu Amr'a uzattı. Ebu Amr keseyi aldı, uzaklaştı. Yine akşam gece yatsı namazından sonra o büyük zat odasında bire köşeye çekilmiş düşüncede. Yine Ebu Amr birdenbire peydahlanıyor. Yine elinde aynı kese ve kesenin içinde 2000 akçe. Ebu Amr parayı o büyük zatın önüne koyuyor ve fısıldıyor. Parayı getiriyorum ve sizden tek bir şey rica ediyorum. Bu parayı o türlü sarf ediniz ki, ikimizden başka kimse bir şey bilmesin. Onun nereden geldiğini yalnız Allah bilsin. Günlerden bir gün Firavun'un hazine işleriyle görevli bir veziri. Bunun da Maşite adında bir hanımı vardı. Firavun'un kızının dadılığını yapıyordu. Kendisi Musa aleyhisselamın dinine inandığı halde imanını gizliyor, ibadetlerini de gizli yapıyordu. Maşite Hatun bir gün hamamda Firavun'un kızının saçını tararken tarak yere düştü. Tarağı yerden gayri ihtiyari besmele çekerek aldı. Firavun'un kızı bu söze kızarak dedi ki,
Ey dadı! Bu nasıl sözdür? Benim babamdan başka tanrı mı vardır? Babamın adını değil de bir başkasının adını nasıl söylersin?
Evet yavrum, Allah vardır.
Hem yeri, göğü ve içindekileri yoktan var eden, seni beni, babanı ve bütün varlıkları yaratan bir Allah vardır.
Firavun'un kızı bu sözlere daha da kızarak dedi ki,
Seni babama şikayet edeceğim. Hak ettiğin cezaya çarptırılacaksın.
durumu babasına söyledi. Firavun Maşite Hatun'a dedi ki,
Sen benden başka bir tanrıya inanıyormuşsun. Söyle, benden başka yeryüzünde tanrı var mıdır?
Ey Firavun, sen de biliyorsun ki sen ilah değil, aciz bir kulsun. Seni de yaratan Allah'tır. Sen fanisin, yok olacaksın. Fakat Allah ebedidir. Fani değildir. Musa aleyhisselam da onun peygamberidir.
bu sözlere çok kızan Firavun onu hemen öldürmektense, her gün bir uzvunu keserek başkalarına da bir ders olmasını istedi. Önce tırnaklarını çektirdi, saçından tavana asıldı. Kamçılarla vücudundan kan çıkıncaya kadar kırbaçlandı. Bunlara rağmen dininden dönmeyince Firavun'un kini günden güne fazlalaşıyordu. Maşite Hatun'u bir ağaca bağlattı. Biri 5 yaşında, diğeri de 5 aylık olan iki kız çocuğundan büyüğünü karşısına getirerek şöyle söyledi.
Ey Maşite, beni tanrı olarak kabul edersen seni serbest bırakacağım.
Maşite, yavrusunun acıklı haline, bir de Firavun'un haline baktı. Sonra dedi ki,
Ben ancak bir olan Allah'a inanıyorum.
Firavun eline geçirdiği bıçakla 5 yaşındaki yavrunun gırtlağını annesinin gözü önünde kesti. Kanını da Maşite'nin ağzına yüzüne sürdürdü. Sonra tekrar hiddetlenerek şöyle sordu.
Söyle, benden başka tanrı var mıdır?
Allah birdir. Allah'tan başka ilah yoktur.
Bu sefer Firavun 5 aylık kundaktaki yavruyu getirmelerini istedi. Getirilen yavruyu annesine yaklaştırdıklarında saatlerdir süt emmeyen yavru meme aramaya başladı. Maşite, hatun önceki yavrusunun uğratıldığı akıbetini düşündü. İkinci yavrusunun da hunharca kesilmesine bir anne olarak dayanamayacaktı. Kararını verdi. Firavun'a Rabbim sensin diyecek fakat kalben inanmayacaktı. Tam Rabbim sensin diyeceği sırada küçük yavru dile gelerek dedi ki,
Hayır anne, hayır, sabreyle, Rabbim sensin deme, imanından asla dönme, Firavun'a inanma. Benim için, ablam için, senin için Allah'ın cennette hazırlamış olduğu makamı görüyorum. O makamı etrafında sana hizmet etmek için pervane gibi dönen hurileri de görüyorum.
Firavun ve orada hazır olanlar bu sözü duydular. Tevbe edeceklerine daha da hiddetlenen Firavun, 5 aylık yavruyu da hemen boğazlattı. Fakat Maşite Hatun ağlamıyor, gülüyordu. Kızının gördüklerini artık o da görüyordu. Ölümünün bir an evvel gelmesini arzuluyordu.
Firavun kocasıyla beraber Maşite Hatun'u ve yavrusunu kaynar kazanın içine attı. Fakat kini hala yatışmamıştı. Videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.